Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tel örgülere takıldı Hani benim gençliğim anne Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tellere takıldı Hani benim gençliğim nerede? Ne varsa bu su genzi yakan Ekmek gibi, aşk gibi Ah ne varsa güzellikten yana Bölüştüm, büyümüştüm Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman çelişki anne gülleri sofrasına düştüm hani benim gençliğim anne bu ne yaman çelişki anne bu ne yaman çelişki anne güller sofrasına düştüm hani benim gençliğimlerde Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanarıyam. Üstüne titredim kaktüs çiçeği aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim anne Duvarlar konuşmuyor anne Duvarlar konuşmuyor anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim nerede Yağmurlar. Yağmurları biriktirir ya. Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tel örgülere takıldı Hani benim gençliğim anne Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tellere takıldı Hani benim gençliğim nerede? Ne varsa bu su genzi yakan Ekmek gibi, aşk gibi Ah ne varsa güzellikten yana Bölüştüm, büyümüştüm Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman çelişki anne kurtlar sofrasına düştüm Hani benim gençliğim anne Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman çelişki anne Kurtlar sofrasına düştüm Hani benim gençliğim nerede? Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanarım. Üstüne titredim kaktüs çiçeği aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim anne Duvarlar konuşmuyor anne Duvarlar konuşmuyor anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim nerede Yağmurlar Yağmurları biriktirdim, yandı, çağ yangınında tutuştum. Hani benim geçliğim... Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım Kiraz ağacında yırtılan gömleğim Çaldılar çocukluğumu habersiz Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tel örgülere takıldı Hani benim gençliğim anne Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne uçurtmam tellere takıldı. Hani benim geçliğim nerede? sabusu genzi yakan Ekmek gibi aşk gibi Ah ne varsa güzellikten yana Bölüştüm büyümüştüm Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman çelişki anne kurtlar sofrasına düştüm Hani benim gençliğim anne Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman çelişki anne Kurtlar sofrasına düştüm Hani benim gençliğim nerede? Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanarıyam. Üstüne titredim kaktüs çiçeği aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim anne Duvarlar konuşmuyor anne Duvarlar konuşmuyor anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim nerede Yağmur Peace. Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım Kiraz ağacında yırtılan gömleğim Çaldılar çocukluğumu habersiz Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tel örgülere takıldı Hani benim gençliğim anne Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tellere takıldı Hani benim gençliğim nerede? Ne varsa bu su genzi yakan Ekmek gibi, aşk gibi Ah ne varsa güzellikten yana Bölüştüm, büyümüştüm Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman çelişki anne Kurtları sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne? Bu ne Yaman çelişki anne? Bu ne Yaman çelişki anne? Kurtları sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim nerede? Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanarım. Üstüne titredim kaktüs çiçeği aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim anne Duvarlar konuşmuyor anne Duvarlar konuşmuyor anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim nerede? Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım Kiraz ağacında yırtılan gömleğim Çaldılar çocukluğumu habersiz Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tel örgülere takıldı Hani benim gençliğim anne Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne uçurtmam tellere takıldı Hani benim gençliğim nerede? Ne varsa bu su genzi yakan Ekmek gibi, aşk gibi Ah ne varsa güzellikten yana Bölüştüm, büyümüştüm Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman çelişki anne Kurtları sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne. Bu ne Yaman çelişki anne? Bu ne Yaman çelişki anne? Kurtları sofrasına düştüm. Hani benim gençliğimlerde. Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanarım. Üstüne titredim kaktüs çiçeği aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim anne Duvarlar konuşmuyor anne Duvarlar konuşmuyor anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim nerede Yağmur She.